Challenge myself every single day to put myself in the shoes of an Israeli mother who is who has a child that's been taken as hostage.
I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself.
Bugün ve dün çok önemli iki olay yaşandı. Bir anda iki sene önce yaptığım bir videoyu hatırladım. Ortada hiçbir şey yoktu. Savaş, herhangi bir kargaşa emaresi. Kısaca her şey normal akışında yürürken biz Yunanistan'ı konuşuyorduk. Yunanistan Türkiye'ye saldırabilir, Doğu Akdeniz tehlike altında derken ben tarihi gerçekleri anlatmaya başladım. Videonun sonuna kadar Türkiye'nin doğusundaki batısındaki kim varsa neler yaşanacaksa anlattım. Mısır'dan başladım. Mısır'ın geçmişini anlattım. Arap devletlerini, başta Suudi Arabistan olmak üzere anlattım. İnanın o video beş bin civarı yorum almıştı. O beş bin yorumun dört bininde bana hakaret edilmişti. Sen nasıl kalkarsın da Mısırlı din kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize laf söylersin diye. Üzerinden iki sene geçti ve yedi Ekim yaşandı. O bana yorum yazanların hepsi ilk önce bir durakladılar. Beklediler ki tüm din kardeşlerimiz birleşerek malum devletin hakkından gelecek. Bir de ne görsünler. yedi Ekim'den kısa bir süre sonra orada bebekler bile acı çekerken İslam İşbirliği Teşkilatı'nda şu karar çıktı. Biz Arap devletleri olarak malum devlete silah ambargosunu reddediyoruz. Yani onlara her tür silah desteğini vereceğiz. Yeter ki Gazze'deki Müslümanları temizlesinler dediler. Bu karara karşı o kararı alan Arap devletlerinin içinde bir tane Müslüman dahi ayağa kalkmadı. Oysa Avrupalı Hristiyanlar o esnada Londra sokaklarını kilitliyorlardı. Amerika aynı şekil. Diğer batılı devletlerin halkları da aynı şekil. Bunlar Hristiyanlar. Ve şimdi ben o arkadaşlarımıza şunu deme hakkım yok mu? Ne oldu? Hani her şeyi çok iyi biliyordunuz? Beni hatta din düşmanı olmakla suçlayan bile olmuştu. yedi Ekim'den sonra hangi devletlerin Müslüman görünüp aslında Müslümanlığın baş düşmanı olduğunu kendileri yaşayıp gördüler. Bu görüntü dün çekildi. Hani Cumhurbaşkanımız Mısır'a gidip onları ikna etmeye çalıştı ya, ki doğru olan da buydu. Tabi herkes umutlandı ama yine bir laf söylemiştim. Arz-ı Mevud'u planlayan Mısır İsrail, Suudi Arabistan, Bahreyn, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Size geçmişini haritalarla anlattım. Bakın işte şu anda ekranda görüyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız ikna etmeye çalışmasına rağmen köşeye sıkıştırılmış, küçücük bir alana hapsedilmiş Gazze'li Müslüman kardeşlerimizin orada artık tamamen yok edilmesi an meselesi ve Mısır sınır bölgesine kadar malum devletin askerleri giriyor. Mısır kapısını tutuyor ki Gazze'liler oraya kaçmasın diye. Çünkü Mısır'la anlaştılar. Merak etme, sana buradaki insanları kaçırmayacağız. Olduğu yerde ortadan kaldıracağız garantisi verildi. Doğal olarak Refah sınır kapısının önünde bu manzarayı gördük. İsrail ve Mısır bayrağı yan yana sallanıyor. Şimdi benim haklı çıkmış olmamı boş verin. O dönem beni din düşmanı ilan eden arkadaşlarıma sesleniyorum. Tarih anlatan birine bari kulak verin. Size belgeleriyle binlerce yıl öncesinden başlayıp anlattım ki şüpheye mahal vermemek için. O gün size şunu anlattım. Mısır, malum devlet, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran ve yanındaki birkaç sözde Müslüman görünen devletlerin hepsi o malum devlet ile anaları babaları aynı olmak kaydıyla öz be öz kardeşler dedi. Müslüman değiller dedi. Siz onları Müslüman olarak kabul etmek istiyorsunuz ama adamlar değiller. Niye anlamak istemiyorsunuz demiştim. Hatta şu görüntüyü yayınladım. Bu görüntüde dünyaya verdikleri mesaj aslında çok basitti. Biz Arz-ı Mevud'u hep birlikte kuracağız. Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Challenge myself every single day to put myself in the shoes of an Israeli mother who is who has a child that's been taken as hostage, or um, or any young Israeli who has been taught and who's heard of the horrible persecution that the Jewish people have had to endure in Europe. And uh, and I try to empathize and see where they're coming from. And absolutely, you know, we need the hostages to go home as soon
Bu kadın Ürdün kralının eşi. Cümlelerini duydunuz değil mi? Malum devlet için kendini paralıyor resmen. Pardon, bir dakika. Ürdün Müslüman bir ülke değil miydi? Şimdi diyebilirsiniz Ürdün'de de millet sokağa çıktı falan diyenler olur. O zaman size şöyle sorayım. Türkiye Ürdün'ün yerinde olmuş olsaydı İsrail Gazze'ye veya Batı Şeria'ya bir tane havai fişek atabilir miydi? Atmış olsaydı ve bizim devletimiz sessiz kalsaydı, Türk ordusu müdahale etmeseydi, milyonlarca Türk o sınırı elleriyle yıkıp av tüfekleriyle karşıya geçer miydi, geçmez miydi?
Dünyanın görmediği bir olayı o malum devlete yaşatır mıydı, yaşatmaz mıydı? Haksızsın hocam desenize. Durun bir şey daha ekleyeyim. Şu anda kıyamet Mısır sınırında kopmak üzere değil mi? Son hamle burada yapılacak. O zaman altın soruyu ben sorayım. Mısır devleti içinde bir milyon Müslüman aranıyor. Yok mu? Sadece bir milyon Müslüman. Aynı Amerika'da, üniversitede öğrencilik hayatlarını bitirip hatta canlarını tehlikeye atan o Hristiyanlar gibi sınırdaş olmaları sebebiyle orada yaşayanların yüreklerine yediremeyip son kıblelerini de koruma görevini üstlenip bu bir milyon Müslüman toplanıp Refah sınır kapısına yürüseydi biz bugün başka şeyler konuşuyor olacak. Aynı soruyu bir daha sorayım. Mısır'ın yerinde Türkiye olsaydı. Hani diyeceksiniz ya hocam iyi güzel de Sisi buna engel. Neticede onlara çalışıyor. Tamam. Yerinde Türkiye olsaydı ve bizim hükümetimiz engellemek isteseydi Türk milleti evinde oturur muydu? Yani birkaç kilometre ötesinde yanı başında bebekler hayattan kopartılacak. Son kıblesi tehlike altına girecek. Ortalık ateş yerine dönecek ve Türk milleti evinde oturup televizyondan bunları izleyecek, öyle mi? Ben söyleyeyim ne olurdu? Toplumumuzun çok büyük bir kısmı, kadınımız erkeğimiz, gencimiz yaşlımız fark etmez. Hiçbir şey bulamıyorsak ellerimize kazma küreklerle o sınırı dayanırdık. Ve o işi orada bitirirdik. Haksız mıyım? Şimdi görüntüyü izleyin. Bu görüntü aslında ibretlik. Önümüzde de ne olacağını gösteren bir görüntüydü. Bunu defalarca yayınladım. Ama çoğu arkadaşımız bunun ne anlam içerdiğini tam olarak çözememişti. Bakın bu görüntüler iki bin yirmi bir senesinde çekildi. Yani her şeyi planlamışlar. Dünyaya bir mesaj Mısır'dan verilecekti. Milyarlarca doları gömerek akla ziyan bir tören yaptılar. Bu tören neyin töreniydi biliyor musunuz? Set, Isis, Osiris, Nemesis, İmhotep'in ve diğer hanedan üyelerinin mezarlarının taşınma töreniymiş. Arabalar özel hazırlanıyor. O arabalar o günü temsil ediyor. Gösteri özel hazırlanıyor. Ellerinde yürüyenlerde Firavun'un hizmetçilerini canlandırıyor. Bu tören yapılırken Mısır'a tüm hayat durduruluyor. Dünyanın önemli birçok televizyon kanallarında naklen yayını baştan sona kadar yayınladılar. Tabi bizim televizyonlarımız hariç. Ben de bu görüntüleri yabancı medyadan topladım. Çünkü bizim basınımız bir kare bile göstermedi. Gösterseydi Mısır'ın kim olduğu ortaya çıkacaktı. Törenin sonunda arabalar konvoy halinde varması gereken yere geliyor. Ve devlet başkanı Sisi bir saygı duruşunda bulunmak için kapı önüne çıkıyor. Bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Yani ben atalarımın izindeyim. Peki bunların ataları kim? Bunların ataları kendisini tanrı ilan eden, diğer bütün dünya insanlığının da hizmetçileri olduğunu iddia eden firavunlardı ve bu törene atfedildi. Bu firavunlar Allah tarafından helak edilmemiş miydi? Şimdi bu tören yapılırken üç gün boyunca Mısır'da milli tatil ilan edilerek az evvel dediğim gibi hayat durduruldu. Ama işin en ilginç tarafı, bir tane Mısırlı çıkıp da yahu biz ne yapıyoruz? Müslüman değil miyiz de Allah'ın helak ettiklerinin törenini düzenliyoruz. Onlara saygı duruşuna geçiyoruz. Yok, hiçbiri demedi. Hatta gördüğünüz üzere çocuk yaşlı demeden milyonlarca Mısırlı bu törene katıldı. Katılmayanlar da sokaklara çıkıp evlerinden izleyerek destek verdi. O zaman altın soruyu tekrar sorayım. Bu törene katılan milyonlarca Mısırlı neden bugün Refah kapısına yürümüyor? Onu da boş verdik. yüz bin kişi yok mu ya? Ya da on bin kişi yok mu? Aynı Batılılar gibi sokaklara çıkıp hatta kendi sınırları olan Refah'a yürüyüp seslerini yükseltsinler. Yok değil mi? Şimdi size iki sene önce anlattıklarımızda zerre kadar bir hata var mı yok mu? Evet, geçmişte bir avuç gerçek Müslüman vardı. O da rahmetli Mursi'nin önderliğinde bir araya getirilmişti. Peki sonuç ne oldu? Hepsi Mısır'dan akarte edildi. Ve aynı eskisi gibi Mısır Firavun'un torunlarının yolunda ilerlemeye devam ediyor. Yani o malum devletle beraber hareket etmesi, Suudi Arabistan'ın beraber hareket etmesi, diğer tüm Arap devletlerinin beraber hareket etmesine artık hiç kimse şaşırmasın. Şimdi anladınız mı? Videomuzun başında malum devletin başkanı çıkıp da bizi dünyada hiçbir devlet durduramaz demesi neye bağlı?
I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself.
Peki neye güveniyor? İşte başta Mısır'a, daha sonra diğer çevre Arap devletlerine. Onun kılına bile zarar vermeyeceğini bildiği için bu özgüvenle hareket edip dünyaya meydan okuyor. Şimdi asıl soruyu soralım. Ürdün kralının eşinin konuşmasını az evvel dinlediniz. Malum devletin önünde şu anda hiçbir engel yok. Ola ki Suriye'ye kadar elini kolunu sallayıp da çıktı. Türkiye ile karşılaştığı anda siz zannediyor musunuz ki Türk devleti sadece o malum devletle vuruşacak? İşte burada yanılıyorsunuz. O az evvel izlediğiniz bayrakları sallayan devlet, yani Mısır, Osmanlı donanmasını yok eden Mısır var ya hani, Müslüman Türk askerine Osmanlı'nın çöküş zamanında İngiliz'le birlikte acımasızca kurşun sıkan Suudiler, Bahreyn'i, Ürdün'ü, Aklınıza kaç devlet geliyorsa tamamı birleşip Türk'ün üstüne saldıracak. Bu videoda tarihe not olarak düşsün. Unutulmasın ki tarih tekerrürden ibarettir. Eğer bu adamlar Türk'ün derin devlet aklıyla daha Suriye'ye çıkmadan bir hamle yapılıp durdurulmazsa sadece İsrail değil, karşımıza bütün Arap coğrafyasını naklen olarak göreceğiz. Onunla da kalmayacak, liderlerini ele geçirdikleri başta Almanya, Fransa gibi devletler de o kervana katılacak. İşte bunun adı ne olacak? Kıyamet Savaşı, yani Armageddon. Ben de diyorum ki onlar çok ama biz Türk'üz. Buyursunlar gelsinler. Son Türk'ü bu coğrafyadan silmedikleri müddetçe hedeflerine asla ve asla ulaşamayacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.